MHP lideri Devlet
Arkadaşlar bugün mahkeme kuruldu.
demişti ki bu böyle 3 emniyet müdürünün gözaltına alınmasıyla kapatılacak bir şey değil demişti.
Bakın şuraya. Teröristleri Recep Tayyip Erdoğan serbest bırakıyor, serbest.
Gizli tanığın verdiği ifadeler çok ilginç. Bana zorla ifade verdirtmeye çalıştılar aleyhte diye.
Suçsuz insanlara da 42'şer yıl hapis cezası veriyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yakın isimlerden bahsediyoruz. Bu isimlerin geçtiği durumdan bahsediyoruz.
Bu nasıl adalet ya?
Ne yaşanıyor emniyette?
Neyi araştırdı bu hakimler?
Şimdi Serap Hanım aslında yani bu gizli tanığın ifadesi sonrasında ortaya çıkan bir durum.
Ya ben de gördüm. Avrupa'dan doğru ben görüyorum da Recep Tayyip Erdoğan kör mü? Yarın bu mahkemenin karşısına Devlet Bahçeli çıkarsa, Recep Tayyip Erdoğan çıkarsa, bu kadar serveti nereden buldun Recep Tayyip Erdoğan diye sorarlarsa, Recep Tayyip Erdoğan ne cevap verecek?
Ama zaten bu Ayhan Bora Kaplan soruşturması başından itibaren bunun içerisinde bir takım yargı mensuplarının, emniyet mensuplarının, hatta siyasilerin de bu Ayhan Bora Kaplan onu destekledi değil ama ona bir güç verdiler.
Hiç çalışmadan Recep Tayyip Erdoğan'ın çocukları multimilyarder oldu.
Onu korumaya aldılar. Bu koruma altında aslında bu mafya liderinin büyüdüğü iddiaları vardı ve bununla ilgili bir takım soruşturmalar yapıldı.
Dolar milyarder oldu, dolar. Gemileri var, Londra'da evleri, caddeyi satın aldılar.
Emniyet müdürleri açığa alındı, uzaklaştırıldı. Yargıda bir takım yer değişiklikleri oldu, bir takım soruşturmalar oldu.
İsviçre, Norveç, Hollanda, Fransa, buralarda evleri, yatları, hamamları var.
Fakat tam böyle giderken bu gizli tanığın açıklamalarıyla bir anda işler tersine döndü.
Yarın Recep Tayyip Erdoğan'a bunları nereden buldun?
Şimdi burada tabii bu soruşturmanın içeriğini bilmiyoruz ama bir tahmin yürütebiliriz.
Hani sen bir yüzlükle geldin idi de.
Fakat ben şöyle bir şey söyleyebilirim.
Bu kadar serveti nasıl ettin bir açıkla derseler Recep Tayyip Erdoğan ne cevap verecek?
Eğer bu dört emniyet müdürü daha henüz savcılık tarafından sorguları yapılıp tutuklamaya sevk işlemleri yapılmadı.
Devlet Bahçeli atıyı, tutuyor, kesiyor, biçiyor.
Eğer bu dört emniyet müdürü sorguları yapılıp tutuklanırlarsa eğer, o zaman çok ciddi bir şey var diyebiliriz.
Önüne geleni kıyıyor. Sanki Türkiye iç savaşta. Bu Devlet Bahçeli Sinan Ateş'i öldürmekten yarın yargılanırsa, MHP'liler, ülkücüler yarın yargılanırsa, çıkıp da Türkiye'de adalet yok derlerse, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları acaba bunlara ne cevap verir?
Yani bu dört emniyet müdürünün ve buna bağlı olan kuruluşların yetki aşımında bulunarak görevlerini kötüye kullandıkları ve bir takım kanunsuz işlere bulaştıklarını söyleyebiliriz. Ama eğer serbest kalırlarsa o zaman bir mafyanın ve emniyet içerisindeki bir hesaplaşmada mafyanın gizli tanık üzerinden bu soruşturmayı yapanlarla bir hesaplaşması olduğu sonucuna gideceğiz.
Bu kanunları okumadan hep he deyip gidiyorlar, reddediyorlar. Neyin ne olduğunu bilmiyorlar.
Şimdi burada yani bu
Allah aşkına bu Recep Tayyip Erdoğan hangi kafada ya?
gizli tanığın ifadelerinde aslında bu soruşturmayı yapanlara doğru yönelmesindeki hareketi biz ilk başta bu Ayhan Bora Kaplan ifade alınması alındığında ya da soruşturma ilk başladığında şöyle bir mesajı vermişti zaten.
Müslümanım diye artık Müslümanlardan tiskindim, tiskindim. İmamım diye, Allah'ın yolunda gidiyor diye adam yatıyor kalkıyor yalan söylüyor. Yatıyor kalkıyor yalan söylüyor. Camiye yardım, camiye yardım.
Yani beni buradan kurtarmazsanız bu işin sonu başka bir yerlere gider demişti ve bunu üstü kapalı ifadesinde belirtmişti ve sanırım ya benim okumam öyle, onun orada kalması, korumasız kalması halinde onunla ilişkide bulunan Kadar bu soruşturma sıçrayacağı için bir karşı adım olarak bu soruşturma sulandırılmaya çalışılıyor ve bu soruşturmanın kendi zemininde yürümesi ve daha genişlemesi engellenmeye çalışılıyor.
Bu yardımlar nereye gidiyor bunun hesabını. Akbaş mıdır nedir Diyanet İşleri Başkanı? Müslüman deyin, Müslümanları temsil ediyor. Adam lüks hayattan vazgeçmiyor. Fakir fukaranın hakkını yiyor ama adam Müslüman. Ya bunların Müslümanlığına alakası yok. Bunlar kafir, kafir, külliyen kafir. Recep Tayyip Erdoğan Cuma'ya gidiyor, geliyor. Ya kimi kandırıyorsun sen? Bana çık da bunları söyle. Kimi, kimi?
Ama şu da bir gerçek, eğer söylendiği gibi ise, çünkü bir takım iddialar var, kamuoyunda konuşulan iddialar var.
Koyunları kandırabilirsin sen. Onlar da et kıtlığı var. Şimdi hep mecbaya gidiyor, kesime gidiyorlar.
Bu dört emniyet müdürünün işte istihbari dinleme yaptığı, bu olayla hiç ilgisi olmayan kişileri bu istihbari dinleme sonucunda telefonlarını dinledikleri, yani aynen geçmişte FETÖ taktiklerinin bir benzerini uyguladıkları yönünde iddialar var.
Ya yazık Türk halkına, yazık. Türkler Türkiye'de düşman oldu. Yabancılar Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı oldu. Türkiye'yi sattılar. Bir de utanmadan, sıkılmadan Atatürk'e hakaret ederler, Atatürk'e küfür ederler.
Ama şimdi bunlar iddia, ama bir tarafta da Emniyet Genel Müdürlüğü'nün açıklaması var.
Suçsuz insanları hapise atarlar.
Emniyet Genel Müdürlüğü diyor ki, hayır kardeşim, böyle bir istihbari dinleme yoktu.
Ömür boyu 70-80 defa müebbet hapis cezası aldı diye
O zaman biz gerçek ortaya çıkana kadar resmi açıklama olan Emniyet Genel Müdürlüğü'nün ifadesine
adamı hapisten serbest bırakırlar ama Türkiye Cumhuriyeti komutanlarını hapise diken Recep Tayyip Erdoğan
inanmak zorundayız. Eğer bu adamlar görevlerinin dışına çıkmamışlarsa, sadece gizli tanığın yurt dışına çıkış sürecinde bir takım ihmalleri varsa, bu ihmal bir komplo, bir darbe teşebbüsü, işte siyasi iktidara yönelik bir darbe teşebbüsü, işte Cumhur İttifakı'nın arasını bozmak için bir komplo girişimidir diyemeyiz.
yarın mahkeme karşısına çıktığı zaman, bunların sorusunu sorduğu zaman, hakimlerle cezayı kesmeye başladığı zaman Recep Tayyip Erdoğan'a kim sahip çıkacak? Eğer Recep Tayyip Erdoğan'a, Devlet Bahçeli'ye sahip çıkanın altındaki karıyı çekip alacaksın.
Çünkü yani bu bir memurun, oradaki iki memurun bence iyi, yani o gizli tanığın bildikleri şeyi ele geçirmek için ona tanıdıkları bir kredi var ve orada bir takdire tanındı, bir yani ihmalkarlık var.
Çünkü bu kanunu bunlar getirdi. Bak teröristler hep beraat ediyor, Fethullahçılar beraat ediyor, Hizbullahçılar beraat ediyor ama Türk Silahlı Kuvvetleri askeri cezaevinde yatıyor.
Onun dışında bir kötü niyet olarak görmüyorum bu. Çünkü bunlar zaten yargı içerisinde sürekli başvurulacak şeyler.
Adam 93 yaşında be. Hiç utanma sıkılma yok.
Ama eğer gerçekten gerçekleşmişse, istihbari dinlemeler yapılmışsa, emniyet AKP içerisinde bir takım güç odaklarının kendi aralarındaki çarpışma, savaşmalar, eğer bu emniyet bir taraf halinde, yargı bir taraf halinde gelmişse, o zaman ortada bir sorun vardır ve bunun mutlaka ortaya çıkarılıp bunun kamuoyuna da açıklanması lazım.
Recep Tayyip Erdoğan da bir de utanmadan Müslümanım diyor. Ama sıra mutlaka Atatürkçülere de gelecek. O zaman Türkiye'de kaçmaya yer arayacaklar, kaçmaya. Bakalım hadi görecek bakalım Recep Tayyip Erdoğan. Nereye kaçacaksın? Hani sen Cem Ozan'ın mal varlığına el koydun ya.
Ama şu anda baktığımız zaman bir belirsizlik var.
Senin çocukların mal varlığına da bu Türk devleti el koyacak işte, bunu unutma.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
O kadar hamamı, o kadar mal mülk, ağırda çalıştı senin çocukların, çık da bunu Türk kamuoyu ile bir paylaş bakalım, paylaş.
Teşekkürler efendim. Evet, bu önemli bir bağlantıydı. Bu bağlantıyı saatinde noktaladık. Birazdan son dakika gelişmeleriyle, sıcak bilgilerle yeniden sizlerle.
Binali Yıldırım'ın oğlu nerede çalıştı? 300 kilo, 300 kilo. Hangi fabrikada çalıştı da 80 tane gemi sahibi oldu? Yarın bunların hesabını vereceksiniz. Bunu unutmayın. Gün gelir, devran döner. Hiçbir zaman arşivler, hiçbir zaman yapılanın yanına kar bırakmamışlar.
Bağımsızlık için, geleceğimiz için, ülkemiz için gençliğini İtalyanlarla, Fransızlarla, İngilizlerle mücadeleye ver.
Bak Deniz Gezmiş'in Nihat Erim Aslı'ydı. Ne oldu? Bok yoluna gitti.
Biz vermeyelim diye.
Değil mi?
Deniz gezmiş asanların hiçbir tanesi hayatta eceliyle öldü mü? Çık da bunu söyle bakalım. Hani atıp tutuyorsunuz ya, kesip biçiyorsunuz ya.
Üreten, değer yaratan, fikrine sahip çıkan Türk gençleri.
Hepsi
Sabancı Gençlik Seferberliği ile sizin için Sabancı Teknoloji ve Etki Merkezleri ağını kuruyoruz.
25 kuruşa kurban gitti. 25 kuruşa. Hiç kimse eceliyle ölmedi.
Çünkü tüm ümidimiz gelecektedir.
Recep Tayyip Erdoğan. İster bunu tehdit kabul et, ne kabul edersen et. Devlet Bahçeli ister tehdit kabul et, ister ne kabul edersen et. Hodri meydan diyorsun. Ben de sana diyeyim ki hodri meydan. Çık güreşelim. Kim kimi yenerse. Ben Atatürkçüyüm. Sen ise Ermeni milliyetçisisin. Çık da görüşelim bakalım. Haydi bakalım. Ne kadar erkek olduğunu göster bize de. Biz de görelim. Hani Yunan Türk adalarına Yunan bayrağı dikti ya.
Ucuz ucuz olduğu için büyük
Hadi erkeksin ya. Türk halkına kabadayılık yapıyorsun ya.
95 kuruş. İthal muzun 69 lira 90
Ülkü Ocakları Başkanı Sinan Ataş'ı öldürttürüyorsun ya. İşte ha git Türk adalarının bir tanesini geri al da ne kadar erkek olduğunu görelim.
Bir milletin Türk ulusunun Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcı olan 19 Mayıs 1919'da Saray Mustafa Kemal'i Samsun'a hangi amaçla göndermek istiyordu?
Erkeksin ya. Yap da görelim be. Ne kadar erkeksin be Devlet Bahçeli. Öyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde haftada bir gün bağırıp çağırmayla, atıp tutma, kesip biçmeyle adam olunmuyor Devlet Bahçeli.
Hangi komutanlar bu süreçte Mustafa Kemal'i destekledi? Mustafa Kemal'in Vahdettin'le son görüşmesinde neler konuşuldu?
Erkekliğini göster, erkekliğini Devlet Bahçeli.
Atatürk'ün kendi anlatımıyla ve Faik Uygun Altay'ın kaleminden İstanbul'dan Samsun'a 1919 Cumartesi günü Sözcü'yle birlikte.
Erkekliğini göster de görelim ne kadar erkeksin. Haydi. Beğeniyorsanız videoma yorum atabilirsiniz. Beğenmiyorsanız
İdeal otelinizi mi arıyorsunuz?
seyretmeyebilirsiniz. Haydi bay.
Trivago yüzlerce rezervasyon sitesindeki fiyatları anında karşılaştırarak işin